Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Holocoin'in analizini yapacağız. Destek direnç noktaları, olası düşüş ve potansiyel yükseliş hedefleri hangi seviyelere kadar olabilir? Bunlara değineceğiz arkadaşlar ama öncesinde hatırlatmamızı yapalım. Hala kanalımıza abone değilseniz ve kanalımıza abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Ayrıca analizini yapmamı istediğiniz altcoin'ler de varsa ve yorumlar kısmında belirtirseniz arkadaşlar bu coin'lere de değiniriz. Holo'ya geçecek olursak güncel fiyat şu anda beş bin yedi yüz elli seviyesinde ve beş bin yedi yüz altmış altıda bizim bir direncimiz var. Bu direnç seviyesine yakın seyrediyor, üstüne atıyor. Fakat önemli olan günlük kapanışı nerede yapacağı arkadaşlar. Üzerinde bir kapanış gelmesi durumunda potansiyel olarak altı bin yüz on dört seviyesine yükselişi görebiliriz. E, kırılım gelmesi durumunda yükselişteki ilk hedefimiz yedi bin üç yüz yirmi beş seviyesidir arkadaşlar. Fakat, e, kırılım üzerinde gelmez, kapanış üzerinde gelmezse, e, altında gelirse arkadaşlar bu direnç seviyesinin potansiyel olarak dört bin dokuz yüz doksan dokuz seviyesine ilk etapta geri çekilme yaşama potansiyeline sahip. Kırılım gelmesi durumunda da potansiyel hedef dört bin üç yüz elli üç geri çekilmede. Tabii ki, e, Holo Bitcoin'in sert hareketlerine maruz kalırsa şöyle iğneler bırakma potansiyeline de sahip arkadaşlar. Gerçekten burada çok ciddi bir düşüş yaşanmıştı ve hızlı bir şekilde tekrar toparlanma olmuştu. Fakat bu tarz durumlarda kalmamak için sizler kesinlikle dikkat etmelisiniz arkadaşlar. Alımlarınızı kademeli bir şekilde yapmalısınız. Sermayenizin tamamını kesinlikle bir coin'e gömmemelisiniz. E, bu tarz durumlara maruz kalmamak için. E, bundan üç dört gün öncesine kadar piyasa gayet olumluydu. Bitcoin gayet olumluydu. Fakat kırk dört dört yüz seksen yedi altında kapanış gelmesiyle ne dedik? İşler değişecek dedik. Düşüşler derinleşecek dedik. Gibi de dediğimiz gibi de oldu arkadaşlar. İşler değişti. Şimdi, e, Bitcoin'de bir otuz dokuz bin iki yüz seksen üç hedefi var ve, e, Bitcoin bu hedefe doğru giderken altcoin'lerde de ezilmeler meydana gelecek. Kesinlikle tekrar ediyorum. Terste kalmamak için sermayenin tamamıyla işlemler yapmayın. Alımlarınızı da, kademeli alımlarınızı da destek seviyelerini teyit ettikten sonra yapın arkadaşlar. Yani örneğin yedi bin üç yüz yirmi beşten holoyu maliyetlendiyseniz ilk alımı bu seviyeden yapabilirsiniz. İkinci alımı nereden? İkinci alımı beş bin seviyesinden. Üçüncü alımı dört bin üç yüz elli üç seviyesinden. Oldu, ters bir durum oldu. Üçüncü, dördüncü yani destek noktalarını takip ederek alımlar yaparsanız maliyeti aşağıya çekmiş, adet sayınızı arttırmış olursunuz. Arkanıza yaslanır, yükselişi beklersiniz arkadaşlar ki en ufak yükselişte zaten otomatikmen kâra geçecek olan sizlersiniz. Onun dışında holo için söyleyeceğimiz başka bir şey yok. Yükseliş için ve düşüş için belli hedef seviyeler bunlar arkadaşlar. E, videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Hepinize bol kazançlar diliyorum.